Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte doktordan kaçış oynayacağız. Şuradan alayım bir. Tamam. Açalım. Uy, çok oldu ya. Aa, buradan mı buradan mı geçeceğiz?
Burada. Geç.
Ay arkadaşlar. Şuradan geçelim. Aa, orası neresiydi? Ya oradan geçilmiyormuş. Video kısa olsun diye elimden gelenin her şeyini yapıyorum ama.
Like attım.
<gasps> Ay eyvah. Hadi hadi. Kardeşim de yanında.
Merhaba.
Kardeşim de yanında.
Milyonlar oynayacak.
Onun için bu akşam da milyonlar oynayacak o.
Milyon.
Lütfen şey yapsanız çok sevinirim.
Like atın buna.
Evet.
Artık like.
Like atın ki biz daha çok videolar çekelim. Biliyorsunuz biz atmıyoruz. Çünkü şeyimiz bozuldu. Mobizenimiz bozuldu. O yüzden atamıyoruz. Hadi. Video atamadığımız için çok özür diliyoruz.
Şimdi video atabilir. Scary sizi beğenmeyi unutmayın onu, değil mi?
Vallahi Scary Teacher bozuldu değil mi?
Hı hı. Sinir oldu bize. Değil mi?
Evet.
Hemen sizi yakalayacağım.
Buradan geçelim. Aa.
Uçurumdur orası. Orası değil orası.
Aa, ne oldu?
Bu sakal diyor. Bu sakal diyor.
Hı.
Ne oldu?
Bak burada.
Hı hı. Kafanla bas.
Hı. Gidelim.
Hı.
Ya ama. Dur, şuranın üstünden gitmeyeceğiz.
Böyle gideceğiz değil mi? Bu doktordan kasıstır.
Evet. Ben hiç oynamadım.
Ama bir kere oynadık biz değil mi?
Yo, sen oynamışsındır.
Evet. Zaten ben oynadım. Arkadaş.
Şuradan mı gidelim? Hayır. Ben oradan gitmek istemiyorum. Ben oradan gitmek istemiyorum.
Git git. Oradan gidiliyor zaten.
Ya ben gitmek istemiyorum.
Su yok ki.
Aa.
Bak. Bastım ki.
Ya yanlış bir yer. Bu ne?
Bas. Kafana bas. Tamam.
Ne oldu şimdi?
Diğer kapı açıldı.
Şuradan mı gideceğiz acaba? Keşke bak gitmeseydim.
Doktor var sanki değil mi?
Video biraz uzayacak. Aa. Aa! Böyle yapılıyormuş. Çok sevindim. Çok sıkıldım. Aa.
Milyonlar oynayacağım ben değil mi?
Evet, akşam minyonlar gelecek.
Şimdi.
Hı?
Şimdi gelecek.
Tamam, biraz sonra.
Bunu bitirsin ablam. Sonra da tuvaletimin geldi.
Yine öyle bir şey de olabilir. Değil. Aa!
O doktora sarpma. O kapılara sarpma, sarpma.
Isırımdır orası.
Aa, yaptım.
Çapraz çapraz buradan gelsin değil mi?
Evet, çapraz çapraz. Dila Kent'e de lütfen abone olmayı unutmayın.
Çünkü o
Çünkü o çok iyi biri.
bizde değil mi?
Evet. Çok iyi biri.
Size para biz siz
<laughs> Aa, içine yuttu. Ay, bu sararmış dişler. Bunlara ne diyorlar? Dondurma çubuğu. Renkli dondurma çubuğu. Ay, yaz gelmedi ya. Virüs var, kendinize çok dikkat edin.
evet, çünkü öldürür sizi değil mi?
Lütfen. Ben Hello Neighbor bile olsa istemem kapmasını. Virüs kapmasını.
Kapsın ya.
<laughs> Oh. Yakında o da gelir belki Hello Neighbor. Belki kendi yüzümü de gösteririm. İşte öyle.
Ama bizi yakalar kızlar. Yani öyle. Ben bir kere Roblox'ta Halloween'de oynamıştım ama beni yakaladı, öldüm. Evimize bile gelebiliyor. Arkadaşlar.
Ya ben ne yapacağımı şaşırdım.
Arkadaşlar evimize geliyor.
Ben buradan gidiyoruz. Şaşırdım bir an.
Tuvaletim geldi. Sizin tuvaletiniz geldi. Abla beni dövdü.
Ayıp şeyler söyleme bir daha.
Sen de beni dövme.
Ya kusura bakmayın. Ben de iki de... Dur bekle bir. Belki dur bir.
Benim videolarım yok. Ablamın videoları var. Benim de bazen var değil mi?
Evet bazen. Bazen o çekecek. Bazen ben. Ben slime alacağım.
Bazen ben
Bu virüs bitsin. Slime'lar alacağım. Slime jelleri falan alacağım pardon. Ondan sonra ne yapacağım biliyor musun?
slime yapacağım.
Hem kendi yüzümü göstereceğim. Aa, bitirdik konuşmaya daldım. Hem kendi yüzümü göstereceğim. Hem de slime, gözü kapalı slime challenge. Hepsini nereden öğrendim biliyor musunuz? Dila Kent. Sağ olsun, ben onları çok seviyorum.
Aa, oraya girdim.
Aa, başka bir tane.
Ben milyonlara gireyim.
Hı?
Hadi like atmayı unutmayın. Hadi gelsene.
Ya dur dur, daha bitmedi.
Bunu da biraz bitirelim değil mi?
Bu ne ya? Aa, burası benim evimmiş. 4 dakikada.
Tamam. Aa, burası bizim evimiz.
Kimin evi burası? Ben de oynayabilir miyim? Ben mavidenim.
Bakalım para alabiliyor muyuz?
Ben de para alacağım. Hayır, burası benim evimdeymiş.
O mor senin eviniz.
Mor mor, ben mora gideceğim.
Orada da birisi var.
Ya orada da birisi var. Ben buraya gideceğim. Git git yani. Bizimki mavi oldu. Bizim oldu bu.
Hı, bu bizim oldu.
Evet.
Bakalım para alabiliyor muyuz? Bize para dağıtıyor. Hadi al paranı.
Kaç TL olduğunu bu yandan anlayabilirsiniz. Bak bu hani şey yapıyorum ya, bak bu yandan.
Bir sürü paran olsun.
55 TL mavi. <laughs> Çok güzel.
Ama evimizi tamamlayalım. Birisi vurar bize. Değil mi?
Hoş geldin. Dur yazayım, hoş geldin. Dur selam.
Gelsene. Onu at evinde. Git.
Ahank. Merhaba. Yani ben bu oyunda
Arkadaşlarını alıyor değil mi?
<laughs> ben kanal YouTube çekiyorum diyorum. Video çekiyorum.
Hadi gel para al. Biz işimize devam edelim değil mi?
175 TL.
Duvara almayacak mısın?
Hı?
Duvara almayacak mısın?
Merhaba.
<gasps> Kırmızı takımda.
Bir şey olmaz.
Ama para alamazsın.
Kanalımın adı L M
Arkadaş olalım.
Adı Feyza Betül Aslan abone
Aa, onun evine gidelim mi? Ha? Onun evine gidelim mi?
ol. Dur, abone olabilir misin? Olabilir misin?
Evet.
504 oldu.
Alamıyorsun ki. O Roblox'lu. Çabuk yap evini, herkes girsin.
<laughs> Zıplıyoruz.
Gitme evimizden hey.
Dur bekle. Evet mi hayır mı? Evet mi? Ha. Hayır. Mı?
Niye onun paranı harcadın ki, duvarını yap.
Duvar mı yaptım ki?
Bir tane de bir sürü duvar yap. Hadi bir sürü duvar yapsana. Kimse girmesin evine.
Tamam, zıplıyorum. Herkes beni görsün diye. Sanki bende ne var? Herkes beni görsün diyorum. Bakalım 5, 15'lik geliyor. Vaha! 5, 5, 5'lik olmasaydı keşke.
Yapsana.
Dur, 1000 olsun, 1500. Ay bu video çok uzun sürecek ama bir saat bile sürebilir. Yani bu ta bir sürü yere sürür.
Dilan CT bile.
1024. Ben Dila Kent'i çok seviyorum. Özellikle Dila abla, Yağmur, Diren, Nehir. Her şeyi seviyorum.
Duvarı mı bile?
Yani herkesi seviyorum ben.
Bizim evimize gelebilirsin Diyarbakır'dır ama.
<laughs> Saçmalama. Gelemezler. Ama istiyorsanız gelebilirsin. Yani böyle bir imkan yok.
Olmuyor, olmuyor. Hayır. Olmuyor.
Şarkı da açtım size. Tabii oyunun şarkısı. Dur ben de gideyim. Beni de atın. Ben kaç lira diyormuşum? Tamam. Yeah.
Hadi.
Dur ben de yazayım.
Deli oldum ha.
<laughs> Arkadaş. Bilmiyorum şarkıyı. Merhaba. Ada ada ada. Olur musun? Abone olur musun? Aa. Ne?
Mavi takıma gir.
Biraz dışarıya da gideceğim ya. Lazer yok mu? Ben lazer yapmak istiyorum.
Gel gel. Hiçbir şey evimizde yok değil mi?
Evet.
Yok. Kılıç yok mu bizde?
Abone olur musunuz? <laughs> Dur. Abone diyeyim.
Biz de size abone oluruz değil mi? Hey.
Güzel.
Aa, süsümüzü de geldi değil mi?
Olsun. Bak orada bir tane daha var.
Nedir ki?
Para da
Ay bitmek üzere süre.
Hadi kılıçsa.
Çabuk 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 dol. 2000 yapmam lazım. Çok az param. Ya hadi. Hadi lütfen. Ya yine baştan ya. Bugün sizlere geldik, sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Çok. İnşallah size virüs bulaşmaz. Amin. Hadi görüşürüz.